Yeni bir emoji çıktı yani böyle gözyaşı ama gülüyor. Aynen onu kullanırdım.
Sanırım eriyen surat var ya bir tane böyle. Düşmüş ve erimiş dondurma gibi, onu kullanırdım.
Gizemli olmayı seviyorum. Şu gizemli büyü topu var ya böyle mor emojisi, onu tercih ederdim sanırım. Böyle birazcık daha böyle büyü, gizem falan. Onu tercih ederdim.
Ben melek emojisini kullanabilirdim ama yoncayı da kullanabilirdim. Şans getirsin diye.
Ben de ayak izi kullanabilirdim. Yani biraz takip etmeli gibi bir şey olabilirdi.
Senaryo ve bölümler bizi, ilk 3 bölümü izlemiş biri olarak bizi Alican Yücesoy'un oynadığı ortağına doğru götürüyor ama ben tabii daha zekice bir şey bekliyorum ve bize fake atmasını bekliyorum. Ben açıkçası komiserden bir şey bekliyorum ya. Başkomiserden bir şey bekliyorum aslında yani.
Herkesin evet bir teorisi var, kafasında bir fikir var gelecek bölümlerde neler olacağıyla bağlantılı olarak. Evet, benim de bir teorim var ama o bana kalsın.
Aa, var. <laughs> Bir kere evin kızının arkadaşı o ağın kesinlikle bir parçası ama zaten onu ilk bölümden beri görüyoruz. Fazla evin içinde niye böyle? Alican Yücesoy o bu işlerin içinde. Ondan sonra yine ya aslında 4. bölümde zaten birçok şey açığa çıkıyor. Spoiler herhalde vermemeliyim.
Örgütle ilgili fikrimi sorarsanız da sanki avukat Fuat'ın böyle geçmişinle ilgili, geçmişindeki bir dosyayla ilgili bir şey çıkabilir karşımıza diye düşünüyorum.
Yani Taylanların özellikle farkını hissettirdiği bir tür dizisi olmuş özellikle yani. Hem işin içinde neo-noir var, hem bilim kurgu var, psikolojik gerilime de kayabiliyor. Ve bu anlamda da bence hani Taylanların şey açısından, görsel açıdan çok böyle ritim duygusu da işte şeylerde, karelerde gayet dozunda verilmiş yani bu anlamda değerli bir şey olmuş yani tür dizisi olmuş. Yani o açıdan teknolojik bir belki de neo-noir mı denebilir artık yani gizemli nokta nereye kayacak onu tahmin edemiyoruz şu anda ama özellikle hani bu isminin gizemini üzerine alması gayet değerli noktalara kaydırıyor ve izledikçe de daha böyle heyecanlı hale geliyor. O açıdan Ben Gri çok düzgün yapılmış bir teknolojik neo-noir dizisi olmuş. Taylanlar usulü denebilir.
İlk iki bölümünü izledim Ben Gri'nin şimdilik. O yüzden lütfen bana spoiler vermeyin. Şöyle bayağı sürükleyici buldum. Hatta böyle ilk bölümün sonunda ikinci bölüm başlayınca bayağı bir sevindim. Yaşasın, bir bölümüm daha var dedim. Merak ediyorum.
Hikaye çok böyle karışıklaşacak. Bu nasıl başa çıkılacak bununla, en çok bunu merak ediyorum.
Ben Taylan Biraderlerin gerilimini çok seviyorum ve her dizide merak unsuru içermesi ve sonraki bölümde ne olacak, şunlar kimler çıkacak beni çok etkiliyor ve izlemeyi gerçekten seviyorum.
Fragmanı görünce ilk aklıma gelen Timuçin Esen var, kas çok iyi. Dolayısıyla iyi bir dizi bizi bekliyor diye düşünmüştüm. Ve beklentimi karşıladı. Oldukça da heyecanlı ilerliyor dizi. Oyunculuklar çok iyi, senaryo hızlı akıyor. Dolayısıyla bunlar zaten dizi izleyicisinin en çok aradığı şeyler. Hızlı bir tempo, merak ettiren senaryo.
Disney Plus geldiğinden ve Timuçin Esen'le anlaştığını duyduğumdan beri aslında projeyi merak ediyorum. İsmi de beni biraz cezbediyor. Çünkü ben siyah ve beyaz sevmem, grileri severim. Ben gri olması da heyecanımı cezbetmişti. Ekran karşısına oturdum. Birinci bölüm nasıl aktı, nasıl bir hızla aktı. Ben ikinci bölüme nasıl geçtim, ikiyi bitirdim, nasıl üçü beklemeye başladım. Gerçekten ben de bilmiyorum. Çünkü hızlı ve ritimli işleri seviyorum. Bu işte de öyleydi.
Ben şu sıralar Andor'u izliyorum. Bayağı iyi gidiyor. Bence Star Wars'un en iyi işlerinden biri son dönemlerde. Onun dışında ya genelde izlediğim filmleri rewatchlıyorum. Bir de American Horror Story var. Yeni bölümlerini takip ediyorum.
Ben söyleyeyim önce.
Şöyle.
Benim şu an Marvel Sinematik Evreni'nin filmlerinin kamera arkası görüntüleri var. Çok seviyorum o süreci takip etmeyi. Onları hemen listeme aldım.
Hokus Pokus serisini aldık. Onu izleyemediğimiz için onları izleyeceğiz.
Aa, evet.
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 Onları merak ediyorum.
Ya ben Dünyayla Benim Aramda'yı beğendim. The Bear olabilir en başta ama şu an yeni geleceklerden beni en çok heyecanlandıran Fleishman is in Trouble. Ondan sonra işte Welcome to Chippendales. Ama benim listemde böyle yıllarca olanlar var tabii. Grey's Anatomy olsun. Öyle. <laughs>